Simurg Online Eğitim Platformu'na hoş geldiniz. Ben kimya öğretmeni Yeşim Erdem. Bugün kimyasal tepkimelerde enerji konusunu ele alacağız. Şimdiden iyi dersler. Sevgili öğrenciler merhaba. Kimyasal tepkimelerde enerji konusunda ilk önce entalpinin tanımından başlayacağız. Sistemlerde entalpi değişimi. Kimyasal tepkimelerdeki enerji değişimleri entalpi ile ifade edilir ve H ile gösterilir. Sabit basınçlı kaplarda sistemin dışarıdan aldığı veya dışarı verdiği ısı entalpi değişimine yani delta H'e eşittir. Bir kimyasal tepkimede ürünlerin entalpi değeri, ürünlerin entalpi değeri ile girenlerin entalpi değerleri arasındaki fark tepkime entalpisine eşittir. Bir A T M ve yirmi beş santigrat koşullarında yani standart koşullarda ölçülen tepkime ısılarına standart tepkime entalpisi denir ve delta H derece ile gösterilir. Entalpinin nelere bağlı olduğunu ve nelere bağlı olmadığını ifade edelim. Tepkime entalpisi maddenin cinsine, sıcaklık ve basınca, maddenin fiziksel haline yani katı, sıvı, gaz haline, maddenin miktarına bağlıdır. Fakat tepkimenin izlediği yola bağlı değildir. Hangi yolu izlediğine bağlı değildir. Kimyasal tepkimeler ikiye ayrılır. Endotermik tepkiler yani ısı alan, dışarıdan, çevreden ısı alan ve egzotermik tepkimeler yani sistem çevreden ısı veren, sisteme ısı veren türden olabilir. Endotermik tepkimeden başlayalım. Delta H sıfırdan büyük. Ne demektir bu? Endotermik tepkime gerçekleşebilmesi için dışarıdan ısı alması gerekir. Bu yüzden, bu yüzden değeri pozitiftir. Sistem çevreden ısı aldığından delta H değeri pozitiftir. Yani sıfırdan büyüktür. Tepkime entalpisi denklem içerisinde girenler tarafındadır. Gördüğünüz gibi bu reaksiyonda, kimyasal reaksiyonda ısı girenler tarafında olduğu için girenler kararlıdır ve tepkime entalpisi artı üç yüz doksan üç virgül beş kilojül olarak gösterilir. Peki, endotermik tepkimede entalpinin pozitif olması ne demektir? Bu, ürünlerin entalpi değerinin girenlerin entalpi değerinden büyük olduğu anlamına gelir. Bu sebeple zamanla ne olacaktır? Ürünler artacaktır. Evet, girenler Üren, ürünlerden daha kararlıdır. Şimdi burada grafiğimize bakarsak eğer, entalpi grafiğimize bakarsak, ürünler, ürünler girenlerden değer olarak daha büyük olduğu için delta H'ımız yani tepkime entalpimiz sıfırdan büyüktür. Endotermik reaksiyonların devamı için dışarıdan devamlı olarak ısı verilmelidir. Endotermik tepkimeler eğer ki yalıtılmış bir kapta gerçekleşiyor ise artık sistemin sıcaklığı zamanla azalacaktır. Endotermik tepkimelere örnek verelim hemen. Molekülden atomların oluşması. Bu nedir? Analiz tepkimeleridir. Analiz tepkimeleri endotermik reaksiyonlardır. Erime, buharlaşma, süblimleşme olayları. Hatırlayalım. Katı, sıvı, gaz maddenin halleriydi. Katıdan sıvıya geçiş olayına erime, sıvıdan gaz olayına geçişe buharlaşma, katıdan gaz haline geçişe ise süblimleşme diyoruz. Peki sistem katıdan sıvıya geçişte ne yapacaktı? Çevreden yani ortamdan ısı alacaktı. Isı alır. Peki gazdan sıvıya, sıvıdan katıya geçişte ise sistem çevreye yani ortama ısı verir. Öyleyse erime, buharlaşma ve süblimleşme olayları ortamdan ısı alacağı için endotermik tepkimedir. İyonlaşma enerjisi. İyonlaşma enerjisi son katmanındaki bir elektronu almak için verilmesi gereken enerji olduğuna göre dışarıdan sisteme bir enerji verildiğine göre endotermik bir tepkimedir. Azot gazının yanması. Sevgili öğrenciler, biliyorsunuz ki yanma olayları egzotermiktir. Bir tane istisnai bir durumumuz vardı. Azot gazıydı. Azot gazının yanması endotermiktir. Yani yanma olayında dışarıdan ısı verilmesi gerekir. Katı ve sıvının suda çözünmesi. Buradaki katı ve sıvıya örnek tuz ve şekeri verebiliriz. Suda çözünmesi endotermik reaksiyonlardır. Evet, gelelim egzotermik tepkimelere. Egzotermik tepkime ısı veren tepkimelerdir. Dışarıya yani çevreye ısı verdikleri için delta H'ı sıfırdan küçüktür. Sistem çevreye ısı verdiğinden delta H değeri negatiftir. Tepkime entalpisi tepkime denklemi içerisinde ürünler tarafındadır. Neden? Karbonun oksijenle yanma reaksiyonunda gördüğünüz gibi ısı ne tarafta? Ürünler tarafında. Ürünler tarafında olduğu için tepkime entalpisi de ürünler tarafına yazılır. Peki delta H'ın sıfırdan küçük olması ne anlama gelir? Ürünlerin entalpi değişimi girenlerin entalpi değişiminden küçük olduğunu belirtir.
Ve toplam entalpi zamanla ne olacaktır? Azalacaktır. Ürünler girenlerden daha kararlıdır çünkü ısı ürünler tarafındadır. Şimdi grafiğimize bakalım. Delta H'ın sıfırdan küçük olması için burada ürünlerin daha küçük, girenlerin ise daha büyük, değer olarak daha büyük olması gereklidir. Ve böylece delta H aradaki fark olan delta H sıfırdan küçük olacaktır. Egzotermik reaksiyonlar başladıktan sonra kendiliğinden devam eder. Örneğin ocağın yanması. Ocağı bir kıvılcımla başlattığınız zaman artık yanma olayı, ocağın yanma olayı kendiliğinden devam eder. Sizin bir şey yapmanıza gerek yoktur. Egzotermik tepkimeler yalıtılmış bir kapta eğer gerçekleşiyorsa dışarıya ısı verdiği için sıcaklığı zamanla artacaktır. Peki egzotermik tepkimelere örnek verelim. Atomlardan molekül oluşumu. Bir önceki örneğimizde analiz örneğini vermiştik. Şimdi molekül oluştuğuna göre hangi örneği vereceğiz? Sentez, yani birleşme reaksiyonu. Evet, donma, yoğunlaşma, kırağılaşma olayı tekrar hatırlayalım maddenin hallerinde. Donma nedir? Sıvıdan katı hale geçiştir. Ve burada sistem çevreye ne yapıyordu? Isı veriyordu. Yoğunlaşma, kırağılaşma. Kırağılaşma da gaz halinden katı hale geçişti. Elektron ilgisi, elektron alma isteğidir. Dışarıdan siz elektron almak istiyorsunuz, dışarıya ısı verir. Asit baz tepkimeleri yani nötralleşme. Nötralleşme tepkimeleri de egzotermik reaksiyonlara örnektir. Yanma tepkimeleri. Evet sevgili öğrenciler, yanma tepkimeleri egzotermiktir. Bir istisnai durumumuz var. Azotun yanması, o ise endotermik reaksiyondur. Gazların suda çözünmesi. Gazların suda çözünmesi de dışarıya ısı veren reaksiyonlardır. Evet, tepkime ısısının farklı isimleri. Yani tepkime ısısı entalpinin isimlerine bakalım arkadaşlar. Eğer ki bizim tepkimemiz bir yanma reaksiyonu ise o zaman farklı isimler alır. C H dört yani metan gazının oksijenle yanma reaksiyonuna bakarsanız tepkime yanma tepkimesi olup enerji değişiminin adı bu sefer metan gazının standart koşullarda yapıldığı için standart molar yanma entalpisi olarak da ifade edebiliriz. Evet, şimdi örneklerimize geçelim. Evet, buradaki kimyasal tepkimemizin entalpisi verilmiş. Entalpi değişimi eksi sekiz yüz kırk sekiz kilojül. Buna göre yirmi yedi gram alüminyum katısının yeterli miktarda demir üç oksit katısı ile tepkimesinde standart koşullarda en fazla kaç kilojül ısı açığa çıkar?
Şimdi sevgili öğrenciler, burada bana neyi vermiş? yirmi yedi gram alüminyumu vermiş. Tepkimeye bakarsanız iki mol alüminyumu görebilirsiniz. iki mol alüminyumun demir üç oksitle reaksiyonundan eksi sekiz yüz kırk sekiz, yani entalpi değeri sekiz yüz kırk sekiz kilojüllük bir ısı açığa verdiğini görmüşsünüzdür. O zaman benim elimde ne kadar var? yirmi yedi gram alüminyum var. yirmi yedi gram alüminyum da altta bakım vermiş. bir mol alüminyum yirmi yedi gram ise burada verilen yirmi yedi gram alüminyum bir moldür. Peki iki mol alüminyum tepkimeye girdiğinde ortama sekiz yüz kırk sekiz kilojül enerji veriyorsa bir mol alüminyum ne kadar ısı açığa verir? Tabii ki de yarısı olacaktır. iki mol alüminyumdan sekiz yüz kırk sekiz kilojül ısı açığa çıkarsa bir mol alüminyumdan da yarısı kadar, yani dört yüz yirmi dört kilojül ısı açığa çıkar. Evet, ikinci sorumuza bakalım hemen. Aşağıda verilen tepkimeleri endotermik veya egzotermik oluşuna göre sınıflandırınız. Hemen bakıyoruz. Sevgili öğrenciler, entalpi değişimini vermiş. Eksi sekiz yüz kırk altı. Bu ne demektir? Ortama ısı veren. Yani bu tepkimemiz egzotermiktir. Buraya bakalım ikinci örneğimize. Ürünler kısmında altmış dört kilojül bir ısı enerjisini görebiliyoruz. Peki ürünler kısmında ise bu ne demektir? Ortama ısı vermiştir. O zaman ısı verdiğine göre delta H'ı eksi altmış dört kilojüldür. Yani egzotermiktir. Üçüncü örneğimize bakalım. Entalpi değişimini vermiş. Artı iki yüz seksen altı kilojül. Bu ne demektir? Bu reaksiyonun gerçekleşebilmesi için sisteme ortamdan iki yüz seksen altı kilojüllük bir ısı verilmesi gerekir. Yani endotermiktir. Dördüncü örneğimize bakalım. Burada kalsiyum karbonat reaksiyona girmiş ve önceden bir yüz altmış kilojüllük ısı verilmiş. Girenler kısmında. Girenler kısmında olması bana neyi verir? Bu reaksiyonun ısı alan, yani endotermik olduğunu bize belirtir. Evet, örnek üçe gelelim. Burada nitrojen gazının hidrojenle tepkimesine göre sıfır virgül beş mol nitrojen harcandığında yüz yirmi altı kilojül ısı açığa çıkmaktadır. Buna göre bu ifadelerden hangileri doğrudur? Bakalım hemen. Verilen tepkime denklemine ait ısı değişimi, yani entalpi değişimi eksi yüz yirmi altı kilojül diyor. Hemen bakıyoruz. bir mol burada Azot gazımız var. Bu azot gazımız bir mol reaksiyona girdiğinde ne kadar oluşacak acaba? Bana soruda verilen sıfır virgül beş mol. Eğer sıfır virgül beş mol harcandığında yüz yirmi altı kilojül ısı açığa çıkıyor ise tepkimenin entalpisini yazarken bir mole göre yapmamız gereklidir. Hemen orantımızı kuralım. sıfır virgül beş mol azottan sıfır yüz yirmi altı kilojül ısı açığa çıkarsa bir mol azottan ne kadar ısı açığa çıkar? Hemen iki katı olduğuna göre yüz yirmi altının da ne yapacağız? iki katını alacağız. Delta H'ı böylece kaç olacak? iki yüz elli iki. Fakat ısı açığa çıkmaktadır dediği için, egzotermik bir reaksiyon olduğu için önüne de eksi işareti koymayı unutmuyoruz. Evet, ikinciye bakalım. Egzotermik bir reaksiyondur. Evet, doğru. Isı açığa çıkmaktadır dediği için. Egzotermik tepkimelerde bilinmesi gereken bir özellik kendiliğinden devam etmesiydi. O zaman üç, tepkime başladıktan sonra kendiliğinden devam eder dediği için üç de nedir? Doğru olacaktır. Cevabımız öyleyse bir yanlış, iki doğru, üç doğru. Sevgili öğrenciler, bir diğer sorumuzda devam ediyoruz. Nitrojen gazı ile oksijen gazı arasında gerçekleşen bu tepkimeye göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. on beş gram azot monoksit gazı oluşması için kaç kilojül ısı gereklidir? Hemen bakalım. Tepkimemize baktığımızda burada iki mol azot monoksiti görüyoruz. iki mol azot monoksit oluşması için sistemden sisteme, çevreden sisteme iki yüz kilojüllük bir ısı verilmesi gerekiyormuş. Ama benim elimde ne kadar var? on beş gram azot monoksit var. on beş gram azot monoksitin hemen kaç mol olduğunu bulalım. Mol kütle bölü M A'dan bulunuyordu. Kütlesi on beş, M A'sı da otuz gram. Yani bir bölü iki. O da ne kadar yapar? sıfır virgül beş mol. Burası sıfır virgül beş molmuş. Peki iki mol azot monoksit için iki yüz kilojülük bir ısı gerekiyor ise sıfır virgül beş mol için ne kadar ısı gereklidir? Hemen denklemimizi yapalım. iki mol azot monoksit iki yüz kilojüle denk geliyorsa sıfır virgül beş mol azot monoksit için ne kadar ısı gereklidir? İçler dışlar çarpımı yaparsak eğer, bu bunun dörtte bir olduğu için dörde bölersek elli kilojül ısı gereklidir diyebiliriz. Evet, diğer sorumuza gelelim. B şıkkı. sıfır santigrat derece bir A T M koşullarında sekiz virgül doksan altı litre oksijen gazı kullanıldığında harcanan ısı kaç kilojüldür? Burada ne yapmamız gereklidir? Litrenin kaç mol olduğunu bulmamız gereklidir. bir mol yirmi iki virgül dört litre ise sekiz virgül doksan altı litre ne kadardır? Bunu bulmalıyız. Hemen işlemimiz. bir mol oksijen gazı kullanıldığında iki yüz kilojül ısı gerekiyor ise bizim burada sekiz virgül doksan altı litrenin yirmi iki virgül dört litreye böldüğümüzde sıfır virgül dört mol olduğunu bulup sonra da sıfır virgül dört mol oksijen gazı için ne kadar gerekli olduğunu oran orantı şeklinde bulabiliriz. İçler dışlar çarpımı yaparsak eğer buradan sıfır virgül dört ile iki yüzü çarparsak seksen kilojül ısı harcandığını bulabiliriz. Evet, C şıkkı ile devam ediyoruz. C şıkkında altı bin joule ısı harcandığında kaç mol nitrojen gazı kullanılır diyor. Burada dikkat etmemiz gereken bir durum var. iki yüz kilojül diyor. iki yüz kilojülü hemen jüle çevirmemiz gerekiyor. iki yüz bin ile çarparsak üç sıfır daha olur. O zaman iki yüz bin jül yapar. iki yüz bin jül ısı, ısı gerekli. Ama bize ne deniyor? altı bin jül ısı harcandığında kaç mol nitrojen gazı kullanılır diyor. Evet, hemen çözümümüzü yapalım. iki yüz bin jül ısı harcandığında azot gazımız bir moldü. Peki bizden istenen nedir? altı bin jül. altı bin jül ısı harcandığında ne kadar mol kullanılır? İçler dışlar çarpımı yaparsak eğer buradan altı bin jülü iki yüz bin jüle bölersek sonuç sıfır virgül üç mol nitrojen olarak çıkar. Evet sevgili öğrenciler, entalpi türlerine devam edelim. Entalpi türlerimizden oluşum entalpisine devam ediyoruz. Standart oluşum entalpisi nedir? Standart dediğimizde bir A T M yirmi beş santigrat derece olduğunu biliyorduk. Peki standart koşullarda bir A T M ve yirmi beş santigrat derece bir bileşiğin, bir bileşiğin bir molünün, bir molünün elementlerinden başlayarak elementlerin kararlı hallerinden oluşması sırasındaki ısı değişimine standart molar, molar oluşum entalpisi denir. Buradaki molar kelimesi bir molden gelmektedir. Ve Delta H oluşum ile gösterilir. Birimi ise kilojül bölü moldür. Reaksiyonlarımıza bakalım. Burada karbonun yanma reaksiyonunu görüyoruz. Burada elementlerin kararlı hallerinden bahsetmiştik. Elementlerin kararlı hallerinde entalpileri sıfırdır. Sıfır olarak kabul ediyoruz. Bunu da unutmayalım. Maddelerin oluşum entalpileri sıcaklık, basınç ve maddelerin fiziksel hallerine bağlıdır demiştik. İzlediği yola bağlı değil, değildir diye de bahsetmiştik. Evet, bir başka örneğimize bakalım. Nitrojen gazının hidrojenle amonyak gazı oluşumu tepkimesine bakalım. Evet, amonyağın entalpisi standart molar oluşum entalpisi. Bakın burada iki mol amonyak, iki mol amonyaktan seksen sekiz kilojül oluşuyor. Fakat standart molar oluşum entalpisi bir mol için söz konusu olduğu için iki molde seksen sekiz kilojül ise bir molde yarısı yani eksi kırk dört kilojül moldür diyeceğiz. Evet, eğer girenlerde bileşik var ise, eğer girenlerde bileşik var ise ısı değişimi molar ısısına eşit değildir. Eşit değildir. Bakalım hemen örneğimize. Burada kükürt trioksit var. Fakat elementlerinden değil, burada kükürt dioksit bileşiğinden meydana geldiği için burada kükürt trioksitin standart molar oluşum entalpisi direkt doksan sekiz kilojüle eşit değildir.